Kontrol etmiş olduğum arımın kovanında küflenme, nem gördüm arkadaşlar. Onun için arı kovanımı zaten değiştirecektim. Hemen değiştirip bu nemden arının etkilenmemesini sağlayacağım. Bu kovanımız boş kovan. Zaten sıkıntı yok bunda. Eşeğimiz. Evet arkadaşlar, bu kovan. Arkadaşlar almış olduğumuz yeni kovanı buraya koyuyoruz. Evet arkadaşlar, yeni kovanımızı düzgünce yerleştirdikten sonra şimdi diğer kovanımızdaki arıları bu tarafa alacağız. Sakinleşmeleri için yine sıkıyoruz arkadaşlar. Dikkatlice alalım. Kovanlarımızı sırasıyla koymamız gerekiyor arkadaşlar. Ve önemli olan ana arının da buraya alınması. Düşürmeden ana arımızı da almamız lazım. Dikkatli bir şekilde bu taraftaki kovanımızı alıyoruz. Çünkü bayağı bir küf yapmış arkadaşlar. Bunu bu şekilde tutarsak arılarımızın en fazla, en sevmediği şey küf. Şerbetimizi seriyoruz. Arılarımıza zarar vermeden. Varroa mücadelesi için koymuş olduğumuz ısırgan otlarını ve da Evet arkadaşlar, küflenmiş olan kovanımızı size göstereyim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi içi küf. Hatta şu şekilde göstereyim. Şu şekilde göstereyim. Küf olmuş nemden. Çünkü kovanımın altta havalandırması yok. Onun için küf yapmış arkadaşlar. Nemden dolayı bir küf yapmış arkadaşlar bu. Yeni kovanıma iki katlı kovanıma arılarımı aldım arkadaşlar. Şimdi burada yeni kovanımda arılarım inşallah sağlıklı bir şekilde gelişimlerini ve çoğalmalarını devam ettirecektir arkadaşlar. İki tane şu şekilde havalandırması olmayan kovanım var. Bunları da kendim bir matkap veya delici bir alet yardımıyla alt kısımlarına delikler açıp oralarına tel ızgara döşeyerek havalandırmalı kovan haline getirip o şekilde kullanacağım. Yoksa bu şekilde her sene nemden arı kayıpları ve zayiat meydana gelecektir arkadaşlar. Arılarımız sonuç olarak soğuktan ölmez arkadaşlar. Onlar salkıma geçer ve sıcaklıklarını sağlar. Nemden ve açlıktan ölür. Bunu hiç unutmamak gerekir. Kışın nemi kontrol altına alınabilirse ve yiyecekleri de varsa arılarımıza hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Bu şekilde videonun da sonuna geldik. Herkese güzel hobiler diliyorum.